Tamam, kendimi tanıttım. Şimdi sıra sizde. Who are you? Sen kimsin? Ya sen kimsin ya? Söyleyeyim mi? Sen kimsin? Sen hayali olan bir kişisin. Eşrefi mahlukatsın ya. Yaratılmışın en şereflisisin. Yani keşke neler yapabileceğinin farkında olsan. Sonra bildiğiniz şeyleri anlatıyoruz size. Yani biliyorsunuz. Yalnız ne bildiğinizi bilmiyorsunuz. Uzaydan bilgiler mi getiriyoruz? Yok. E gel yerin altını kazalım. <clears throat> Şu öğrencilere birkaç bilgi gösterelim ya da verelim. E o da yok. Her gün kullandığınız cümleleri ögelerine ayırıyoruz. Her gün kullandığınız kelimelerin türlerine bakıyoruz. Her gün kullandığınız kelimelerin yapısına bakıyoruz. Yani biraz rahat olun. Sadece bildiğiniz şeyleri şema haline, yani şemaların içine koyuyoruz. Hemen yok ben yapamıyorum, dil bilgisi çok zor. Bak ben dil bilgisinden geçemiyordum lisede. Hoca beni geçirsin diye neredeyse yalvarıyordum. Çok şükür şu an dersini anlatıyorum. Bak anladım ki neymiş? Bildiğim şeyleri sadece şema içerisine koyacaktım. Onu öğrendim. Yani Türkçe dersi zor değildir. Bakın, anlamayan öğrenci yoktur. Anlatamayan öğretmen vardır. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bu bir. Bir ikincisi, bizim üniversiteden bir hocamız şey diyordu. Öğretmen daima haklıdır. İşte birinci madde, öğretmen daima haklıdır. İkinci madde, aksi ispatlanırsa birinci madde geçerlidir. Yani her türlü öğretmen haklıdır. E, tabii ben buna katılmıyorum. Dediğim gibi siz anlamıyor değilsiniz. Anlatamayan öğretmen arkadaşlarımız, ben de dahil olabilirim ha. Bak ona buna laf atmıyorum. Benden de anlamıyor olabilirsin. Gayet normaldir. Yani haddimize değildir kimseye laf atmak, haddimize değildir kimseye çamur atmak. Şimdi arkadaşlar bak, yakın çevremsiniz. Yani kurumumdaki öğrencilersiniz. Yani tanımadığım ve inşallah bir gün tanışacağım kişilersiniz. Stilinizi yakalayın. Ne yapabilirsiniz? Nasıl yapabilirsiniz? Derse nasıl hazırlanabilirsiniz? Bakın, size stili kimse söyleyemez. Yani şöyle yap, bunu yap, bunu yap. Aa ben yaptım oldu. Yalan söylüyorsun. O zaten sende vardı. Ne yapabilirsin bak.
Mesela ben ilk önce okurum. Not alırım. Yani not alırım derken altını çizerim. Sonra gelirim, yazarım. Yazdıklarımı tekrar okurum. Mesela ben hatırlıyorum, benim arkadaşım mesela bir tane vardı. Sesli sesli ya bildiğim bağırarak ders çalışıyordu. Diğeri başkasına anlatırken ders, ders çalışıyor. Diğeri sadece izleyerek anlıyor. Diğeri ne bileyim soruları çok fazla çözer, konulara pek fazla takılmaz. Stil sizindir. Bir şekilde stilinizi yakalayın. E bazı şeyleri önce Allah'a bırakın. Sonra zamana bırakın. Ama bazı şeyleri de lütfen kendinize bırakın, yapın, halledin. Zaten Allah'a havale etmek çok farklı bir durumdur. Yani ben yapabileceğinize inanıyorum ki kazanacaksınız. Bunu da biliyorum. Aslında kazanmalısınız. Tamam? Yani açıkçası bu. Kazanmalısınız. O dışarıdaki halkın geleceği sizsiniz. Tamam mıyız? You are a champion. Tamam. İsteseniz de istemeseniz de bu halkın geleceği sizsiniz. Bu halkın şampiyonları da sizsiniz. Kendinize iyi bakın. Ders çalışmaya devam edin. Kazanacağız. Muhakkak kazanacağız. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok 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 seviyorum.